Evet, evet, evet. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İce Scream 1 oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diyerek direkt başlayalım arkadaşlar. Oyun hakkında biraz biliyorum. Oyunu nasıl bitirileceğini falan biraz biliyorum. Tam %100 bilmiyorum. Bir şeyler yaparız. Burayı geçeyim mi ben? Geçeyim mi? İzleyeyim hadi. Sizlerle beraber burayı izleyelim. Dondurmacı var burada bir tane. Görüyorsunuz bu çocuk dondurma istiyor. Dondurma almaya geliyor görüyorsunuz. Evet. Aa, gördüğünüz gibi çocuğu şu anda aldı. Dondurdu. Ve aha bizi gördü. Eğildik, tamam, sıkıntı yok yani. Ya burada ben korkuyorum. İlk oynadığımda burada korkuyorum. Bir anda bizi gördü yani. Bizi acaba şey yakalayacak mı diye korkuyorum. Neyse. Buradan bir yerden ip bulmamız lazım. İpleri haber çekmeyeden ip bulmamız lazım. İp. İp. Ha. İpi buldum, harika. İpi şuraya da ay arkadaşlar, sonra ben bir aşağı ineyim pencereden, harika. Aşağı iniyoruz şu anda. Dur bekle, oyunun sesini biraz açayım. Heh. Tamam, aşağı indim. Şimdi bu köpek kulübesine iniyoruz arkadaşlar. Aynen. Çıkıyorum. Çıktım. Girip çıkmama gerek var mıydı onu da bilmiyorum. Neyse, burada bir harita var. Bu haritayla nereye gideceğimizi belirliyoruz arkadaşlar. Bu arada gelirse korkarım ya. Burada mı acaba? Ne bunu ne? Bunu da nere? Korkuyorum arkadaşlar, bir anda yere diye çok korkuyorum. Nerede o? Dondurma nerede? Aa, daha uzaktaymış dondurma. Tamam, nereye gidiyoruz şimdi? Herhalde kafeteryaya gidiyoruz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bazı şeyleri karıştırabilirim. Neyse gidelim kafeteryaya arkadaşlar. Direkt kafeteryada işlerimiz var biraz. Evet, geldik, geç buralar geç ya. Buralar niye izletiyorsun ki? Kapıyı açtım. Umarım bu dondurma burada değildir yani. Yani buradan değil, buradan gideceğim. Korkuyorum arkadaşlar dondurma yeri niye ya. Neyse. İçeride mi acaba ya? Çok korkuyorum da. Çöplerin içinden kasanın şifresini bulmaya çalışacağım. Bakayım buraya. Boş. Arkadaşlar ama cidden çok tırsıyorum ya. Çok tırsıyorum, çok korkuyorum. Aç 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 aç. Bakayım ne var? Burada da yok. Geliyor mu? Ne yapıyor bu manyak ya? Bakayım arkadaşlar, geliyor mu? Nerede? Geliyor mu? Geliyor mu? Gördü beni. Görsün. İçeri atlasam. Daha oraya iniyor. Ben şu hemen şu çöplere bakayım arkadaşlar. Bak bak bak, hemen çöpe bak. Heh, buldum sonunda. Umarım o dondurma buraya gelmiyor lan. Gelme! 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 Tamam gelme. Oo, çok korktum arkadaşlar, çok korktum. Bekle. Bekle dur. Zıpla! Zıpla. Hasan oraya gitmem lazım. Hasan oraya nereden gidiyorum ya? Buradan ne mi?
Bu eleman sıkıntı ya. Sıkıntılı ya, geliyor. Gel bakalım, gel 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 gel. Bekle, gel gel. Ben bunu nasıl oyalayacağım işin arkadaş? Aslında ya yapmıştı ya. Manyak mı ne, geliyor mu? Hop. Lan on. Şurayı bir aç. Burak gitti değil mi? Dur ya araba dur. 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 Dur zıpla. Ya kasıtlı mı ne ya, yapmıştı ya. Sıkıntılı eleman arkadaşlar ya. Neyse ben hemen gideyim. Gelmiyor ne buradan? Gelmiyor herhalde. Eleman büyük sıkıntı arkadaşlar ya. İyi ki bunu buldu arkadaşlar. Şimdi oyun alanına gideceğiz. Oraya gitsin o eleman. O gitti mi? Heh, tamam şimdi ben gidiyorum. Oyun alanına gideceğiz. Şimdi bu <laughs> jetonu oyun alanına dolabın birini. Aman aman nerede bu? Play on ha. Oyun alanına gidiyoruz. Bu jetonu orada bir para bir şey var işte. Makinenin içine atacağız. Geç geç geç. Sıkıntı ya neyse. İndim burada. Bu arada bu yaratık yavaş yürüse de korkmuyor değilim. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda felaket korkuyorum. Umarım yakalanmaz yani. Oyun biraz uzun sürecek zaten. Ya senin burada ne işin var ya? Sallana sallana da iniyor arkadaşlar. Şimdi yarım saat bunu bekleyeceğiz biz ya. Burada bir anahtar var bu arada, bunu da alacağım ama neyse. Gel misin herif gel ya. Alabileceğimi zannediyorum. Bilerek ses çıkardım bu arada arkadaşlar. Gideceğim yere gidiyor ama arkadaşlar ben ne yapayım ya. Burada kapı var mı? Aa, burada yol var mı şair? Oş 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 oş. Ondan önce gördü mü beni? Geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor geliyor. Aç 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 aç. Ya bu gerçekten arkadaşlar bu büyük sıkıntılı bir şey ya. Bunu buraya bastım. Attım parayı. Bunu ona bastım. Ya yani yıldızı zamanı değil, ver şunu. Bunda burası ısıtabiliyoruz, muayene biliyoruz bu arada ama ben bunu gerekmediğinde kullanmayayım. Ben bu arkada iniş var mı? Güzel, ben bunun etrafında dolanırım, bu beni yakalayamaz arkadaşlar. Gel bu silah mermisini şimdilik harcamayayım arkadaşlar. Gerekli yerden harcayayım çünkü bu beni burada yakalayamaz diye düşünüyorum. Burada kaçacak bir sürü yerimiz var arkadaşlar, neyse. Hatta bayıltayım mı ne yapayım ya? Neyse yok hatta bayıltmayacağım, gerek yok. Kaç. Görmedi beni manyak. Şimdi gitmemiz gereken yer sanırım o depo muydu neydi, garaj mıydı neydi, öyle bir yere gideceğiz. Şuraya gidiyoruz ya. Oraya sen depo işte, depo herhalde. Malzeme yerine işte oraya gideceğiz arkadaşlar. Orada bakalım ne var. Geldik buraya, tamam güzel. Kapıyı açtım. Şuradan neredeydi o bir tane araba vardı şey. Sıktım kapıyı açtım, harika harika, kapı açıldı. Onu araçlara ezebilirim aslında. Burada bir tane yağ şey olması lazım değil mi? Burada yağ. Yağ damlatıcı olması lazım ama burada değil. Benzine ihtiyacımız vardı değil mi? Doğru. Sınala gidelim. Bura ne oluyor? Burası sınal ne demek? İngilizce yok fazla bende arkadaşlar. Neyse geldik. Sınala geldik. Buraları geçeyim arkadaşlar. Geldik. Burada kullanabilirim silahın mermisini. Çünkü arkadaşlar bura biliyorsunuz ufacık yani buna sıkayım ben. Gel lan.
Al. Bunu arabanın içine atayım lazım olduğuna. Ulan bir dakika. Bir dakika boyunca baygın ama arkadaşlar. Nerede bu benzin? Benzin almam lazımdı. Benzin, benzin, benzin. Aa burada harika benzin aldım. Al benzin, al benzini, al benzin bidonunu aldım. Şimdi gidiyorum o şeyin benzinini doldurayım arkadaşlar o arabanın. Haritaya geldim. Sonra depoya tekrardan dönelim. Depo mu oluyor? Araç mı? Ben işte bilmiyorum arkadaşlar ismini. Depo veya araç fark etmez. Buraya gel arkadaşlar, güzel kapıyı açtım. Nerede o araç? Yerini de karıştırıyorum her seferinde. Bununla çarparsak da bayılıyor bu arada. Ama benzin yine lazım olacak. Ne diyor lan bu? Şeyde bir tane daha benzin yeri vardı. Oraya mı gidiyor? Anlamadım ki arkadaşlar ya. Cidden anlamadım. Bir tane daha benzin dolduracak yeri var. Sanırım oraya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar ama oraya gitmemiz için bir şey daha bulmamız gerekiyor. Ya şey var yani arkadaşlar ya. Ya bidonu var. Sınırla değil bence yani. Bana oyun alanında olduğunu zannetmiyorum. Neyse bir oyun alanına gideyim arkadaşlar. Bir bakayım yani bulabilir miyim bilmiyorum ya. Emin olamıyorum acaba. Umarım bulabiliriz arkadaşlar yani. Yani yağ damlatıcı olmadan sanırım bence bu benzini kullanamıyoruz diye biliyorum arkadaşlar. Şimdi buraya inerim, o yani dondurma da buraya gelir. Sonra burada alırım falan arkadaşlar, aman aman yani burada yağ damlatıcı olması lazım buranın kapısını açmak için diye biliyorum arkadaşlar. Umarım o yaratık da gelmez ya, evet. Bak yağ damlatıcı lazım arkadaşlar yani yağ lazım yani. Gelme aman aman gelme. Buradan gelse yani yakalandı. %99 ihtimalle yakalandı. Gelmiyor. Bir kere kafeteryaya gidelim. Ben kafeteryanın orada. He doğru. Şurada olabiliyor evet. Neyse yani şurada olabiliyor. Yarat gelme ne bekle. Kafeterya anne biraz önce arkadaşlar ya alan maç oynadık. Bunlar biz gördünüz zaten. Şuradan burada olabiliyor diye biliyorum. Nerede? Arka taraftaydı sanırım. Şuradan bir bakayım hemen. Bu kapı açılıyor bu arada. Burayı açtım. Ha burada. Ne yapar arkadaşlar yeni aklıma geldi ya. Ya aldığımıza göre gidebiliriz. O dondurma. Nerede dondurma? Sırayam ne? Aaaa! Sırayam gelme dondurma. Huu! Gel. Onu buraya çektim arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok korktum, ucuz atlattım diyerek kaç. Tamam o eleman şimdi bizi görmedi. Tamam. Dondurma ne oldu ya? Alayamadım beni dondurma. Şimdi Malay ondan gidiyoruz benzini doldurmaya. Tamam benzini doldurmak için benzin deposuna gitmek için yağla o şeyi açmamız gerekiyor. Şimdi size göstereceğim hemen. Hemen açalım orayı da, nereye oraya. Dondurma gelmesin de arkadaşlar ne oluyorsa olsun ama. Dondurma nerede acaba ya? Dondurma. Dondurma. Şimdi ben orayı devirdiğimde dondurma muhtemelen gelecek ama arkadaşlar onu da biliyorum ya. Neyse. Ne bileyim yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burayı devirelim. Burayı yağladık devirdik.
Ah, şimdi dondurma gelir arkadaşlar. %99 gelir. Gelmeyebilir de bilmiyorum. Bence gelir yani, sesi gelir. Bir de buradaymış, bir anda jumpscare yiyormuşum. Çok kötü olur ama burada değildir. Aa, burada yer varmış. Ha, buraya işte benzin doldurulacak yer burası ne bu arkadaşlar. Benzin alıp geleceğiz şimdi. Tabi dondurma gelmediyse dondurma nerede acaba? Gelmiş mi? Gelmemiş ama. Karşılayabilir miyiz arkadaşlar şimdi? Bakayım mı? Orada mı? Gelmemiş, hayret. Ama var ya tam çıkarken karşımdan gelince kötü oluyor ya. Buradan değil mi? Harikasın dondurma, harikasın. Neyse ben buna bu arada dondurma diyorum da yani. Ne bileyim başka diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bunu elimize alayım. Elime aldım bunu. Dondurma nerede? Tamam gelmiyor. Dondurma gelmiyor şu anda. Devam edeyim ben oraya doğru sürünerek ineyim. Eğildim. Eğildim. Devam. Geri geri gidiyorum. Hatta ileri ileri gidiyorum. Geri geri niye gidiyorum ben? Gelirse gelsin o dondurma ya. Alayamaz. Şu benzini doldurayım arkadaşlar oraya. Dümdüz gidelim. Ama her an dondurma gelebilir bu arada. Onu da söyleyeyim buraya. Her an gelebilir dediğim gibi. Bunu dolduruyoruz arkadaşlar. Dolduralım bunu. Sonra bu benzinle işimiz bitiyor. Bunu elimden atmayayım ya. Elimden atarsam dondurma sesi gelir. O sebepten devam edeyim ben. Arabanın oradan atlarım. Oradan da işte nereye gittim ha? Geliyor. Karşımızdan geliyor. Şimdi dondurmayı nasıl şey yapacağım ben? Buraya gördü beni de şu anda yakalanmazsam ya bu biraz çok da geri zekalı değil arkadaşlar bu yani. Bak buradan gidiyorum buradan geliyor. Oradan gidiyorum oradan geliyor. Gelsin. Oh! Eğile de biliyormuş. Eğile de biliyormuş. Aman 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 aman. Eğilince yavaşladı. Yavaşlamasa yakalanabilirdik. Ben arabaya gidiyorum. Dondurma öyle öyle. Oha lan. Tamam ama bakmayalım arkadaşlar. Ama bakmayalım sıkıntı çünkü. Arada bakıyorum bakmadan da duramıyorum. Şimdi korkuyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Neyse ben gideyim arkadaşlar. Deponun oraya doğru gidelim. Dondurma bir saniye buna bastım. Depoya gidelim, o arabayı kullanacağız. Depoya geldik, burada nerede o var arabası he. Arkadaşlar tekrardan benzine ihtiyacımız varmış. Onu da yeni fark ettim şu anda. Aslında ben orayı doldurdum ama o benzini alıp sonradan bunu doldurmamız gerekiyormuş. Onu da şu anda farkına vardım. Neyse. Şimdi dondurmayla başımız biraz belaya girecek gibi ama umarım bir şey olmaz ya. Benzin bidonunu alalım arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Gelmiyor. Ama baba tam çıkarken onunla yüz yüze gelirsem korkuyorum arkadaşlar. Şimdi gerçekten ya yavaş da yürüse ya korkuyorum ya çünkü ya alayabilir. Depoya gidelim tekrardan arkadaşlar, buralar geç ya. Her seferinde buralar niye izletiyor bize, direkt geç işte ha. Dondurma herhalde buralarda yakınlarda olmaz yani değil mi? Bunun deposunu dolduracağım. Gelirse bu arada bir şey diyeyim mi arkadaşlar size? Burada gelirse açacak yerimiz yok var ya yani. Burada geldi ya yakalandı. Evet. Şurayı deviriyoruz. Buradan devam ediyoruz.
Dondurma olsa çarpardım onu, bayılırım. Çarpınca bayılıyor dondurma arkadaşlar. Burayı devirdim, harika. Buradan eğiliyorum, tamam mı? Buranın kilidini açacağım ama bir saniye. Eğil aç. Dondurma buraya gelecek. Dondurma buraya. Ay! Arabayı dondurma zannettim ya. Üf, korktum arkadaşlar ya. Yüreğime iniyordu. Neyse. Buradan aşağı inebiliyoruz sanırım. Bilmiyorum inebiliyoruz mu ona emin değilim. Şimdi kritik bir durum var. Dondurma buradan olabilir arkadaşlar. Çünkü buralarda gezebiliyor. Düşünsene ya, şu köşeyi geçerken. Ay! İşte bu. İşte bundan bahsediyorum. İşte bundan bahsediyorum. Pislik dondurma. Pislik dondurma. Merdiven neresiydi merdiven? Arkadaşlar. Çok korktum. Yine çok korktum ya. Neyse. Bundan devam ediyorum. Şimdi yapmam gereken şey neydi ya? Yapmam gerekeni unuttum arkadaşlar. Ben ne yapacaktım buradan? Buraya giriliyor mu? Girilmese daha iyiymiş. Arkadaşlar mutfağa geldim ama ben burada ne yapacağımı da bilmiyorum. Öylesine geldim arkadaşlar ya. Bakmayın yani. Bu anahtar sanırım şurada kepçe miydi neydi o? Onun anahtarı arkadaşlar ya. Vinç'in anahtarı. Vinç sanırım bu aynı vinçin anahtarı. Bu anahtarı şimdi kullanacağım. Şşt. Aa, gördü. Beni görünce de hızlanıyor ya arkadaşlar, gördünüz mü manyağı? Beni görünce hızlanıyor bir anda. Sinirleniyor bana, hızlanıyor. Ya buraya gelmiyor. Nereye? Şşt. Dondurma. Şşt. Lan. Ulan duymuyor. Şimdi yanına yaklaşacağım ya alın ya. Hey. Heh. Sonunda gördü ya. Gel. Gel buraya, gel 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 buraya, gel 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 gel. Öyle bırakmak yok bu sefer. Gel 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 sen gel gel gel. Gel heh, şimdi gidebiliriz arkadaşlar sonunda ya. Manyak mı ne bu dondurma arkadaşlar. Heh, şöyle gel. Gel buraya, heh tamam. Elveda dondurma, bir de buradan geliyormuş ya, alıyormuş arkadaşlar. İyi yok ananızı değil ya. Geliyor o taraftan gidiyor, tamam. Ben şimdi vincin üstüne çıkabilirim rahatlıkla arkadaşlar, vincin üstüne çıkayım. Burada bir yapmamız gereken bir görev var. Bunu kapısını kapattım. Şimdi bunu indirdim bastım. Olmadı. Bunu indirdim bastım. Olmadı. Bunu indirdim bastım. Olmadı. Bunu aldım, ikisini indirdim bastım, olmadı. Bunu indirdim bastım. Oldu, harika. Harika, bunu indirdim arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane anahtar alacağız. Tabii dondurmaya yakalanmazsa. Dondurma neredeyse? Burada değil, tamam. Güle güle dondurma. Buradan bir yerden anahtar bulacağız. Ceketin içinde anahtar oluyor. Onu söyleyeyim. Nerede o ceket? Ya burada oluyor ceket. Burada yoksa parkın içinde oluyor ya. Bu oyuncakların içinde falan oluyor. Ben bu ceketi bulamıyorum. Bu ceketi nereye koymuşlar arkadaşlar ya? Arkadaşlar sabahtan beri bu ceketi arıyorum. Sonunda buldum, geminin içindeymiş. Bu ofis anahtarı gelmiş. Neyse ben kaçarım ki. Gördü mü? Görsün. Kaçış neredeydi? Bir saniye, burada değil. Aç aç aç. Şöyle arabaya geldim. Ofise depoya iniyoruz. Depoya geldi. Arkadaşlar buradan hemen bir üst kata çıkayım. Ofis nereydi ya? Ofis odası bura mıydı?
Burası burası. Aa buradan bu kartı alıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Aa geliyor. Dondurma geliyor. Dur gelme dondurma, gelme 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 işte dondurma ya. Gelme ya. Nereye geliyor dondurma? Aa, dur lan gel lan. Gel. Gel lan, sana arabayla çarpacağım dondurma gel. Seni bayılacağım, arabayla çarpacağım. Nerede? Lan sen nasıl bayılmazsın? Arabayla çarpmadın mı? Ciddi olamazsın. Ya burası çok kötü bir yer ya. Şurada bir yerde bant olması lazım. Ha. Bu bantı alıyoruz tamam mı? Aç dondurma gidiyor. Hemen arabaya bin bari oğlum bir anda. Burası çok dar arkadaşlar. Bu sınav var ya arkadaşlar, çok dar bir yer. Ben onu arabayla Ulan var ya bak ben sinir oluyorum arkadaşlar bu dondurma. Gel lan, nereye geliyor ya, nereye geliyor? Anahtarım var, bu şeyi kartı bulabiliriz arkadaşlar, öyle bir sıkıntımız da var. Kart, ha, kart buradaymış, tamam. Güle güle dondurmacığım. Ben gidiyorum. Sen de ne halin varsa gör. Neredeydi bu, aşağı aşağı atlayın benim yerler. Aa burayı şimdi dondurma gelirse var ya bir anda çok korkarım arkadaşlar, neyse. Buradan kafeteryaya tekrardan döneyim. Geç burayı, geç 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 oyun, geç artık buraları geç ya. Şu kapıyı açalım arkadaşlar. Bu elimdeki aynı kart sanırım burayı açıyorum diye biliyorum. Burayı açınca ne oluyor arkadaşlar onu unuttum ama yani buraya girmemiz. Ha buradan aşağı iniyoruz, tamam. Hemen in hemen in hemen in in hemen in hemen in hemen. Burayı mı açıyordu? Ha burada bir ne var? Anahtar var. Tekrardan depoya gidiyorum arkadaşlar. Muhtemelen gideceğimiz yer depodur yani bu aynı kart sanırım depoda bir yer açıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Geldim buradan bu kapıyı açtım. Aa burayı açıyor diye biliyorum ya. Yanlış mı? He doğru biliyormuş. Sen diyor burayı açtı. Dondurma gelmesin de. Buradan penseyi alıyoruz. Bir saniye penseyi ver. Bu pense de değil de neyse. Geliyor dondurma, tamam. Harika, benim için iyi oldu. Gel dondurmacığım, gel gel gel. Ben buradan üst kata giderim ya. Biraz geç giderim. Buradan üst kata gidersem yani merdivenden çıkmamış olurum. Uzatmadan çıkarım ama yere çıkarım yani. Sen kafana takma dondurma. Manyak. Bizle uğraşın ya. Ya neler arkadaşlar bu dondurma neler. Eğil hemen buradan buraya in hemen. Bunu kesiyoruz arkadaşlar şimdi. Kestim, buradan aşağı iniyoruz. Harika. Güzel ama buradan bir şey alıp aşağı iniyoruz bu arada. Evet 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 evet. Harika. Evet bu merdiveni alayım, buradan yukarı çıkayım. Başka çıkış yolu yok diye biliyorum. Aynen buradan yukarı çıkalım. Dondurmayla göz göze gelmeyelim yeter arkadaşlar. Sıkıntı yok göz göze gelmesin. Dondurmacığım o kaçırdığı çocuğu var ya ben kurtarıyorum ben dondurma. Bekle. Evet şimdi buradan aşağı inelim arkadaşlar hızlıca. Evet kapıyı örttüm. Muhtemelen eve sürüyoruz. Mahalleye dönüyoruz. Mahalleye dön, şu anda mahalleye dönüyoruz. Evet mahalleye dönüyoruz. Ve dondurmanın kaçırdığı kilitlediği çocuğu kurtarıyoruz. Atla arabadan atla, biz de atlayalım. Dondurma güle güle atla, arkanda kimse yok dondurma güle güle. Evet çocuğu kurtardı arkadaşlar. Dondurma kaçırdı, bravo. Yes işte bu arkadaşlar. Bu ne?
Bu şey mi, meyve sıkacağı mı? Böyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Yani meyve sıkacağı olması lazım ama hediye verdi bize çocuğu arkadaşlar. Evet, çocuğu dondurma elinden kurtardı. Ne oldu lan dondurma ufak öyle çocuk açılmak değilmiş değil mi ya? Evet arkadaşlar, bu videonun buradan sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.